Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Gisbir'in destekleriyle yürütülen deniz çayırlarının dağılımlarının belirlenmesi, haritalanması ve transplantasyonu projesi bilgilendirme toplantısı 13 Ekim 2023 Cuma günü D Resort Göcek'te gerçekleştirildi. Projenin bilgilendirme toplantısına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürü Doktor Abdullah Uçan, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Dalaman Belediye Başkanı Muhammed Karakuş, GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran ve sektör temsilcileri katıldı. Türkiye'de ilk kez deniz çayırlarının tespiti ve haritalandırılmasının yapıldığı, Çevre Bakanlığı ve 9 Eylül Üniversitesi ile işbirliği yaparak başlanan projede bir sonraki aşamanın deniz çayırlarının transplantasyonu yani ekilmesi ve izlenmesi olduğu açıklandı. Bu adımda deniz çayırlarının ekilmesi sonrasında nasıl büyüdüğünün ve çoğaldığının izleme fırsatı bulunacağı belirtildi. Posidonia oceanica olarak bilinen ve saatte ürettiği oksijen miktarıyla ormanlardan 10 kat daha fazla oksijen üreten deniz çayırlarının korunması projesinin Türkiye ve dünya çapında literatürde yer alacak bir kaynak olacağı ve uzun yıllarda kullanılacağının altı çizildi. Açılış konuşmalarının ardından 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü öğretim üyeleri projeyle ilgili sunumlarını gerçekleştirdi.
Son yıllarda da iklim değişikliği için büyük önem içeren muazzam karbon depoları. Bunlar hem karbonu depoluyor ve depoladıkları karbonu çok uzun dönemlerde, yüzyıllarla ifade edilen dönemlerde mat dediğimiz yapılarında biriktiriyorlar.
Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürü Doktor Abdullah Uçan, Gisbir'e teşekkür ederek projenin doğaya ve ekolojiye sağladığı katkılardan ve bu önemli çevre koruma çalışmalarının gelecekteki etkilerinden bahsetti.
Bizim en önemli tabiat alanlarımızdan birisi şu an bulunduğumuz yer. Fethiye Göcek bölgesi bizim özel çevre koruma bölgesi ilan edilen en hassas yerlerimizden birisi. Bugün burada özellikle GİSBİR Başkanımızın ve yönetiminin de desteğiyle, maddi manevi destekleriyle bakanlık olarak çok güzel bir proje gerçekleştiriyoruz. Deniz çayırlarımız bilindiği üzere dünyadaki oksijen kaynağı aslında. Yani 1 metrekare deniz çayırı Saatte 10 litre oksijen üretiyor. Bu aynı orandaki ormandan çok çok fazla. Dolayısıyla deniz çayırlarının korunması, onların bulunduğu yerde muhafaza edilebilmesi için Gisbir'in de katkılarıyla, maddi manevi katkılarıyla çok güzel bir proje gerçekleştiriyoruz. Amacımız dünyanın oksijenini korumak, denizlerin daha temiz olmasını sağlamak, deniz ekosistemini korumak. Bu anlamda dünyaya öncülük edeceğine inandığımız bir projeyi gerçekleştirmekten mutluluk duyuyoruz.
Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Başkanı Murat Kıran da deniz çayırlarının ürettiği oksijenin ormanlardan fazla olduğunu öğrendiği andan itibaren bu projeye bakışının çok daha farklı olduğunu belirterek şunları söyledi.
Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Gerek bakanlığımıza, gerek Tabiat Varlıkları Genel Koruma Genel Müdürlüğümüze, Genel Müdürümüze, niçin bize bu fırsatı verdiler. Biz GİSBİR olarak zaten yakından takip edenler biliyor. Biz çevre noktasında ulaşabildiğimiz her şeye ulaşmak istiyoruz. Sıfır atık programında sektör olarak ilk belge alanlardan, nasıl belki de ilkiz. Dolayısıyla Göcek ve denizler aslında sadece Göcek Fethiye değil, denizler bizim için olmazsa olmazımız. Şimdi biraz işin derinine indiğinizde öğretmenlerimiz, hocalarımız içeride çok güzel sunumlar, çalışmalar yaptılar. Hep beraber yaptık bunları. Aylar sürdü. Şimdi bunun neticesinde deniz çayırlarının ürettiği oksijenin ormanlardan daha fazla olduğunu öğrenince insan şaşırıyor. Ben şahsen bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Bunu öğrendikten sonra bakış açım çok değişti. Dolayısıyla bizim bunları bir şekilde ihya etmemiz gerekiyor. Madem bilim diyoruz, teknoloji diyoruz, değil mi? Madem insanoğlu buna bir şey yapabilir ve bunun da parayla bir karşılığı varsa artık bunun rakamının çok da önemi bence yok. Dolayısıyla bunu biz Sayın Genel Müdürümüzün önderliğinde, Sayın Bakanlığımızın önderliğinde tüm ekip arkadaşların ciddiyetiyle bir an önce hayata nasıl geçirebiliriz? Neticede burada tabii ki çok ciddi bir turizm var, insanların kullanımı var. Bunların da göz önünde bulundurulmak suretiyle bütün bu konuları asgari müşterekte birleştirip bunları nasıl daha iyi hale getirebiliriz'i yolunu, haritasını çizdikten sonra ben inanıyorum ki biz bu işi hep beraber, tabii ki insanlarımızın, kullanıcıların burada faktörü çok önemli. Hep beraber bunu ihya edebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü emanetçiyiz. Buralara geldiğimiz zaman tarihler var burada. Yani buralarda biliyorsunuz ta Likyalılar döneminden milattan önce 2000'ler konuşuluyor. Buralarda insanlar yaşamışlar. Bize buraları bırakmışlar. Şimdi görev sırası bizde. Biz de buraları yaşayıp binlerce yıl sonrasına Buraları teslim etmemiz gerekiyor. Bu bilinçle yolumuza devam etmemiz gerekiyor. İşte bu doğrultuda umut ediyorum ki Sayın Genel Müdürümün ekibiyle de olsun, toplantıda dağılıyor bu arada. Ekibiyle olsun, şimdi yerinde araştırmalar için hocalarımız bizi götürüyorlar. Genel Müdürümüzün ekibiyle sadece bizler geçiciyiz. Bugün varız, yarın yokuz. Ama öyle bir şeyler yapmalıyız ki bir yol haritası. Bizlerden bu bayrakları alan kişiler o haritadan devam etmeliler. Yani bir şeyler değiştirilmeden, gün içerisinde, daha doğrusu oyun sırasında taktik değiştirmeden, değiştiremeyecek şekilde kurguladığımızda, bunu ihya ettiğimizde ki örnekleri de var. Eminim ki dünyada birçok konuda olduğu gibi de bu konuda da biz ülke olarak lider olacağız diye düşünüyorum.
Yapılan bilgilendirme toplantısı sonrası proje alanı incelemesi ve deniz çayırlarının ekim alanlarının belirlenmesi için Doruk Deniz isimli tekneye geçilerek koylar gezildi. Koy gezisinin ardından katılımcılarla istişare edilerek deniz çayırlarının ekim alanı belirlendi ve proje toplantısı sona erdi. Projeyi gerçekleştirecek olan 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü öğretim üyeleri şunları söylediler.
Yoğun bir arazi çalışması yaptık. Birinci etabı bitirdik. Önümüzdeki yakın tarihte de ikinci etabı yapacağız. Tabii bu arada ofiste analizlerimiz devam ediyor. Şimdi projeyle ilgili deniz çayırlarının haritalanması, belirlenmesi ve koruma önerilerinin oluşturulması çok önemli konular. Ülkemizde de Akdeniz genelinde de. Biz de Göcek ve Fethiye Körfezi'nde burada bu deniz çayırlarının haritalanması için sadece ülkemizde değil dünyada da en son teknoloji diyebileceğimiz sonar cihazları ve drone'la çalışmalarımızı yaptık. Oldukça hassas bir çalışma, haritalama çalışması yürütüyoruz. Alanın korunması, deniz çayırlarının sürdürülebilirliği, devamlılığı açısından önemli bir bilgi oluşturacağımıza inanıyorum.
Bu konu henüz daha açıkçası deneysel aşamada. Yani bir metodolojiye oturmuş, evet şunu şu şekilde yaparsanız bu başarıyı elde ederseniz gibi bir durum söz konusu değil. Biz de ülkemiz olarak bu konuda geri kalmayıp aynı şekilde, aynı hızla bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Denemelerimizi yapıyoruz. Bölgesel farklılıklar mümkün, sıcaklık, tuzluklar gibi. Her bölgeye uygun yöntem ve Tarz belirlenmesi gerekiyor. Biz de bu konuda çalışmalarımızı götürüyoruz. Dünyada biz de aynı şekilde denemelerimize devam ediyoruz. Umarım daha iyi sonuçlara ulaşacağız.
Posidonya'yı bir tek canlı türü olarak düşünürseniz biz bunlara ekosistem üreten, yaratan, inşaata mühendis habitatlar diyoruz. Öyle bir habitat. Balıklardan tuttuğu bütün canlılar için hem korunma, barınma ve üreme habitatı. Bu ortadan kalkarsa diğer canlıların da barınması, üremesi ve şeyi olanaksızlaşacak. Bu tespit bize çok şey öğretecek. Ayrıca bu çalışma içerisinde bir de bu kendini onarma sürecine destek olabilir miyiz diye diğer yer, dünyada yapılan araştırma. Plantasyon, yani tekrardan bir yerlere bazı yani ormanlar yanınca genç ağaçlar, fidanlar dikiliyor. Öyle bir yöntem geliştirebilir miyiz? Onu da denemiş olacağız. Bunda da başarıya ulaşırsak çok büyük bir katkı sağlamış olacak. Diğer bir önemi de bu alanın aslında şu. Bu alan özel koruma, çevre koruma alanları içerisinde en çeşitli kullanıma ve farklı şeylere sahip aktif bir alan. Koruma alanı olmasına rağmen. Dolayısıyla buranın durumunun tespiti ve buna göre nasıl yönetileceğine dair bilgi üretmek bütün yönetim, yani kıyı korumada, kıyı habitatlarını koruma alanında çok önemli bilgiler üretme potansiyeli içeriyor. Dolayısıyla bu çalışma eğer her şey yolunda gider, iyi biterse, düzgün aksamadan tamamlanırsa örnek bir çalışma olma potansiyeline sahip.
GİSBİR Yönetim Kurulu üyesi ve GİSAŞ Genel Müdürü Türkan Manasır Öz, Fethiye Göcek Özel Çevre Koruma Bölgesi'nde çalışmaların memnuniyet verici sonuçları olduğunu vurguladı.
Bugün yoğun ve çok güzel bir gün geçirdik. Uzun zamandır Çevre Bakanlığı, 9 Eylül Üniversitesi ve GİSBİR olarak bir proje yürütüyoruz. Deniz çayırlarının tespit edilmesi, haritalandırması ki bu Türkiye'de ilk projedir. Deniz çayırlarının bu kadar kapsamlı bir şekilde haritaların çıkartılması hem Fethiye'de hem Göcek'te. Bu projede yer almaktan öncelikle çok mutluyuz. Bu denizler hepimizin ve denizleri korumak adına gerçekten uzun yıllardır GİSBİR olarak çok ciddi ve önemli projelerde yer alıyoruz ve bir sürü adım atıyoruz bununla ilgili. Göcek Fethiye Özel Çevre Koruma Bölgesi'nin içindeki yer alan Posidonia oceanica dediğimiz deniz çayırlarının Korunması projesi aslında bu. O şekilde yola çıkıldı ama ilk etapta öncelikle neyi koruyacağımızı tespit etmemiz gerektiği için neyi korumamız gerektiğini Çevre Bakanlığımızla ve üniversitemizle, 9 Eylül Üniversitemizle beraber bu çayırları önce bir tespit ettik, haritalandırdık. Uzun yıllar kullanılacak kaynak olarak literatürde yer alacak, bütün Türkiye'de ve dünyada hatta yararlanacak bir proje. O yüzden GİSBİR adına çok mutluyum. Bir sonraki aşamamız, projemizin önemli bir aşaması da transplantasyon aşamasıdır. Bu da deniz çayırın ekilmesi ve ekildikten sonra izlenmesi, oluşup oluşmayacağı, çıkıp çıkmayacağı ve tekrardan çoğalıp çoğalmayacağı projesidir. İkinci adımımız budur. Biz bugün ilk adımını tamamladığımız için bir bilgilendirme toplantısı yaptık. Akabinde buna da hazırlık yaptık aynı zamanda transplantasyon için. Ben başta Başkanı Murat Kıran'a teşekkür ediyorum. GİSBİR Yönetim Kurulu'na böyle projelere destek verdiği için hayırlı uğurlu olsun diyorum.